Hands Ceramic'in katkılarıyla bir süre bundayım başlıyor.
Hatayı ben en başında yaptım. Karnemi senle paylaşarak.
Karnemi mi?
O neydi?
Aynı evi.
Aynı. <laughs> Karne.
<laughs> Karnemi şey böyle çocuk ilkokul aşkına yazmış.
Evet.
Yani
Bak hep mutsuz şarkıların hareketli ritimler olması.
evet.
Bipolar. Türkçe, Türk halkı ve Türkçe pop şarkıların bipolar olması.
Türk halkı.
İlk konumuz.
En basit şey var ya, en popüleri bunun. Model May.
Ne o? Söyle.
Ee, işte aa ellerim titriyor. Of bir ateş basıyor.
Ellerim titriyor. Of bir ateş basıyor.
Özlemek bunu. <laughs> Başlıyor işte böyle. Ama şu an dertli gibi geldi de ritmi dıp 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 dıp.
Evet.
Hani ne oluyor?
Ve kopuyorsun. Ama ağlıyor.
Evet.
Tam bir palyaço.
Recep İvedik'teki o palyaço bendim.
Evet. O palyaço bendim.
Peki sence şöyle mi oluyordur? Şimdi diyelim dertli yazdı sözleri.
Heh.
Mesela en çok genelde Hande Yener'de var bu. Bir dert anlatıyor kadın ama kopuyoruz klaplarda falan.
Evet. Aynen.
İlk sözleri yazıp sonra beat mi yapıyorlar? Yok.
Bence öyle. Bence öyle.
Şey demiyor mudur hiç? Ya abi ben bir derdimi anlatıyorum. Sen prodüktörsün mesela.
Evet ya, çok ilginç. Hı hı.
Ya yapalım yine.
Ya.
Ben Hande Yener'im.
Evet.
Bir şarkı yazdım. Derde boğacağım ortalığı. Meyhaneler çalacak böyle.
Yapma ya. Söyle bakalım.
Bak işte al sözler burada mesela. Bak bir.
Hmm, senin bu acınla biz eğleneceğiz.
<laughs> Bekle klaplarda nasıl kopacağız?
<laughs> Öyle diyor değil mi? Öyle. <laughs> Sen anca böyle üzülürsün falan diye. Adele Someone Like You. Bunu gidiyorlar böyle şey club müziği yapıyorlar.
<laughs> Remix.
Remix yapıyorlar.
Remix demişken Mahmut Orhan selam olsun buradan.
Heh.
Abi o At the starting of the Seven Days for muydu neydi?
Evet.
Ya şarkı katliam anlatıyor, yıkım anlatıyor. Hani artık bir birinin aşk meşk derdi değil konu. Bir ülkenin yıkılışı, hükümetler, insanlar yara bere falan.
Aynen. Evet.
Bizi niye klaplarda kopartıyorsun sen bu şarkıyla ya?
Çok ilginç ya. Yani harbiden çok ilginç.
Ya birine hangi hangi ülkenin anlatıyordu hatırlamıyorum da o ülkeden birine dinletsem bunu abi üzülür adam.
Katliam.
Ama şey böyle üzülüyor değil mi?
İşkence gibi.
Anne. <laughs>
Bir tane öyle şey var ya e, sabah programında. Adam ağlıyor böyle, sonra bir anda alaya kaldırıyorlar. Onun gibi olurdu.
Şimdi biz yani bizim nesil, bizden sonraki nesil.
Evet.
<laughs> Reklamın iyisi kötüsü yoktur.
Araya reklam soktum.
Anne babalarımızı ve büyüklerimizi hep böyle bir gerici olmakla, bizim kafa yapımızı yakalayamamakla suçluyoruz ya. Şimdi sana kitleleri sarsacak bir soruyla geliyorum.
Bak sen.
Biz de ileride ebeveyn olacağız.
İnşallah.
Teknoloji de inanılmaz gelişiyor. Yani yapay zeka, o bu robotlar, yani işte artık insanlar robotlarla evlenecek.
Aynen. Ha.
İleride çocuğun geldi.
Ha.
Dedi ki, ya dedi ben bu robota aşığım. Bu robotla evlenmek istiyorum. Robotun da rızası var. Bunu sana söylediğinde sen de bunu reddettiğin zaman geri kafalı sayılacak mısın?
Yani süpürgeyle de evlenmeyi ver ya.
Ama çok aşıklar.
Buna da evlenme yani.
Rap de iyi ya.
<laughs>
Kızın geldi diyor ki baba saçımı yapıyor.
Saçımı yapıyor diyor. Düşünsene bak, saçını yapan reklam almış olacak böyle. Markayı bitleyeceğiz. Üzül. Ama anlayacağınız zaten.
Doğru.
Saçını yapan, süpürgeyi yapan, versiyonunu çıkaran çıkarıyorlar. Ve o robot e, biçimleniyor ve onunla evlenmek istiyor.
Ya çoğu kadının hayali erkek şu an değil mi bu? Hani ev işlerin her şeyini yapıyor.
Evet. Evet.
Şimdi tam tersi olduğunda da erkeğe uyarlanmıyor saç kısmı ama baktığın zaman bir robot var.
Yemek yapıyor.
Yapıyor her şeyi ve hiç kavga gürültü yok.
Yemek yapıyor. Ya ben he, geri kafalı olursun bu arada net. Yani şu an oluyorsa ebeveynler bazı konularda biz de o zaman da geri kafalı olacağız.
Sen mesela çocuğun geldi sana dedi ki ben robotla evleneceğim.
Evet.
Onay verir misin?
Ben veririm ya. Ama ben alternatif yani şöyle toplumun yani I support current things. Anladın mı? Mevcuttaki şeyi destekliyorum politikası.
Tamam. Okey.
Yani etrafta robotla evlenenler çoğunluğa kaydıysa kızım bunu yapıyorsa deli değildir.
Ha yani ço <laughs> çoğunluk yapıyorsa okeydir mi?
Virüs kapmıştır. <laughs> Ya düşünsene ya. Diyeceksin ki yani gel bakalım damat. Gelecek.
Geliyorum.
Diyeceksin tavla oynayacağım. Hayır mı diyecek. Robot abi bu. Tavla modunu açacaksın.
Yenecek seni. İyi biliyor çünkü.
Orada diyeceğim ki regular oyna. Zor oynama.
Ha.
Suyuna göre.
Aslında iyi ya.
Ha.
Damat gelin fark etmeksizin şey böyle. Onu sevdiğin şekilde ayarlayabiliyor musun robotu?
E tabii canım. Hayır şöyle düşün. Damat diyeceksin. Çok konuşma.
Ha.
Ayarlıyorum kendimi diyecek. Ama ben bu arada bunu söylerken çok robotik düşünmeyin ha. Fütüristik robotlar. Hani insan gibi gözüken robotlar.
Aha, okey.
Ya süpürge makinesiyle konuşmuyorum burada. <laughs>
<laughs> Böyle gerçekten sürmek istiyor. <laughs> Karşında.
Delirmiş değil mi? Temizle lan şurayı.
Ve sormaz mısın senin bir anan kim, baban kim?
<laughs>
Yani
Ya anası Windows X P, babası da Mac falan.
ha, Ali biçim bir şey olsa üf, üf, üf,
Şey, o yüzden ben yapardım. Sen istemez miydin?
Abi çok zor bir konu. Yani
Ya şu an ben de istemem. Ama empati kuruyorum. O dönemdeyiz. Herkes robotlarla evleniyor. Yeni trend.
yani şimdi aa evet.
Düğün masrafı yok. Online düğün. Düğünü de online yapıyorsun.
Zoom'dan yapıyoruz düğünü.
Heh. Yani bir robotun tarafı <laughs> düğüne gelse.
<laughs> İşte ne bileyim e,
<laughs> Kripto para takıyorlar değil mi? <laughs> Üretip.
neler geliyor? Bulaşık makinesi geliyor, buzdolabı geliyor, <laughs> akrabaları.
Heh, yan yana. <laughs> Çeyiz takımı diye geliyorlar.
<laughs>
Gelin damat tarafı değil de çeyiz tarafı.
Fırın falan patlıyor düğünde. <laughs>
Türkçe pop eşliğinde.
Şimdiden hazırlamak lazım kendimizi ya. Hani.
Hazırlayacaksın abi. Garip yani. Oğlum senin adın ne diyecek? Optimus Prime falan.
Ha, Elon Musk'ın oğluymuş aslında.
Öyle şey. Aynen, aynen diyeceksin.
Ha.
Araba ol diyeceksin. Bineceksin. Damada.
<laughs> Her kayınpederin
<laughs> Damadıma nasıl bindim?
Abi nasıl geldiniz buraya damatla ya?
Vlog. <laughs> Damatla geldik. Arabayla evlenmiş.
En güzel yanını biliyor musun? İlişkilerde kavga gürültü olmayacak artık.
He.
Tartışıyor musunuz?
Kapa.
Bas butona.
Bas butona.
Bitti.
Bitti ya, bu kadar basit yani. Yine ene geldik. Enlere.
Bu artık bizim podcast'in şeyi gibi ya.
Bulabildiğim sürece.
Bulunur ya.
Bulunur yani. Enlerin enleri.
Bu ülkede bitmeyecek iki şey var. Bir, Testo Taylan'ın içerikleri. İki, enler.
Enler. İki bizim içerikler.
Ha, evet.
He.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu sefer bölüm sonuna saklamadım.
Unutmayın. Aynen öyle. Ee, abone olmazsanız bu soruyu sormayacağım.
<laughs> Kesiliyor değil mi burada video?
<laughs> Tehdit ediyor değil mi? Bundan sonrası paralı. En ilginç yemek isimleri.
Yine nelerle geleceğim bana ya.
Yani arkadaşlar böyle deyince ya, Sütlü Nuriye diyecek. Öyle bir şey yok.
Burası sıradan bir podcast değil.
Aynen öyle. Ne Sütlü Nuriye'si ya? Ne şey genç kız rüyası. Öyle şeyler var.
Genç kız rüyası diye yemek mi varmış?
Tatlı var.
Ha, Chris Hemsworth. Ha.
<laughs> Evet, soruyorum. Ay söylüyorum. Pırtım pırt çorbası.
<laughs> Ya hadi be artık ya.
<laughs> Kayseri. Kayseri'nin yöresel yemeği olan pırtım pırt çorbası asma yapraklarından yapılan salçalı bir çorbaymış.
Pırtın pırt.
Yedikten sonra oluşan sesten kaynaklı verilen bir isim mi?
Ha. Buraları bir hareketlendiriyor bir böyle.
Pırtım pırt.
Pırt pırt. Yani kibar. Güzel ya, Kayserilerin böyle garip yemekleri var ya işte. Yağlama.
Yağlama.
Yaptığın şey ne? üç beş tane lavaş arasına kıyma koymak.
Evet. Yağlama. Ya biraz aşağılama oldu. Pastırma. Acaba yapma.
Hep hep bir <laughs> evet evet.
Ma. Hani olumsuzluk.
Hep bir uyarıyor seni yani.
Uyarı. <laughs> Pastırma. <laughs> Yağlama.
<laughs>
Aslında yağlamaması gerekiyor ama <laughs> inadına yağlıyor.
Yağlıyor.
Yeter artık diyor. <laughs> Sakala çarpan. Mercimek ve erişte ile yapılan kesme çorbasının Afyon yöresindeki ismi.
Hmm. Mantıklı.
Mantıklı. Yani neden?
Neden?
Neden mantıklı?
Çorbayı içerken çoğunlukla böyle bir sakalın varsa sakalda bir akar kalır falan ya.
Ve Afyon'da sakallı çoktur.
Politik espri mi? Aa, bu sefer yok bende.
O zaman geç. Kuyruğu sulu. Is Hangi yöre?
Tahminde bulunabilir miyim? Antep.
Yok.
Hadi be. Kay Adana.
Yok. Isparta yöresine ait kıymalı börek.
Kuyruğu sulu. Ya böyle bir şimdi gerdek yemeği gibi bir şey falan mı? <laughs> Hani
Yağlamanın hani kuyruğu sulu, suyu çok kaçmış börek olabilir mi?
ha kuyruk şey kuyruk mu?
Dönen dönen börekler var ya böyle. Böyle böyle börek var ya.
Sen hayal dünyanda mı dönüyor bunlar?
Oğlum dönen dediğim sarmal börek var ya böyle yuvarlak.
Ha, okey okey.
Onun ucu sulu mu acaba?
Aa, on, sen ne kadar mantıklı bir adamsın ya.
Kökü. Vallahi ben çok mantıklı.
Ben <laughs> neler geldi aklıma benim.
Ispartalılar yorum yapsın. Öğrenelim.
Vallahi öğrenirim, ben bunu merak ettim.
Eli böğründe. Maraş ve Amasya yöresine ait etli bir yemek. Hep de etli. Eli böğründe.
Şundan olabilir mi? Böğür burası mı?
Evet.
Şimdi bir yemeği içeceksiz yediğin zaman, bir de hızlı hızlı gömdüğün zaman burada bir bir oturur bildin bildin mi onu?
<laughs> Yemek oturdu oraya.
E, oturuyor <laughs> eli sıkışıyorsun böyle bir işte.
Yiyenin.
Hani,
Ya pişen yemeğin adı değil bu. Yiyenin.
evet evet yeğenin gözünde.
Eli böğründe istiyor musun diyorlar. Odaya getiriyorlar böyle. Yemiş de gelmiş.
Eyvallah.
Var ya öyle bir tane video. <laughs> Adam böyle boğulacak, su vermiyorlar.
Aslında eli böğründe yemeği şey değil mi? Hiçbir zaman yenemiyor.
Yenemiyor yani.
Eyvallah diyorlar efendim.
Listede karışmış. <laughs> Evet. Bu biraz küfür gibi. Öllüğün körü. <laughs> Bu neresi sence?
Öllüğün bu Ege.
Yok.
Bir, çok kötüyüm ya.
Ha evet, Ege, dış Ege. Kütahya. Ankara ve Kütahya öyle.
Tamam, Kütahya Ege'de oğlum.
Evet işte.
Ha tamam, okey.
Erişteli bir yemek. Kıymalı erişteli. Öllüğün körü.
Öllüğün körü. Bu çıkışı şöyle olabilir mi? Şimdi hani elinin körü lafı var.
Aynen.
Yemek nasıl bir yemekti?
Kıymalı erişteli.
Ha şimdi <laughs> hazır mısın? Hikayeyi yazıyorum.
Ha, yaz bakalım.
Bir gün yani şimdi eskiden düzen öyle olduğu için günümüzde desteklediğim bir şey değil. Beyefendi geldi.
Eli böğründe.
<laughs> Yemek yememeye hazır. <laughs> Hanım da yemek yaptı.
Hı.
Şimdi adam geldi işten. <laughs> Bu şekilde.
Böyle öllüğün körü dedi. <laughs> Daha ne yiyeyim dedi. Daha ne yiyeyim ben? <laughs> Tıkanmış böyle, su ver bana.
<laughs> Ölün körü. <laughs>
<laughs> Okey tamam, geç bunu geç.
Sonucu da şu. Hanımın adı bu herhalde. Otur Fatma tatlısı. <laughs> Taneyim ben. Bu da Kocaeli yöresiymiş. Mısır unuyla yapılıyormuş. Otur Fatma tatlısı.
Teorini alabilir miyim bu yemekle ilgili?
Benim teorim mi?
Evet.
Ben bu üçünü birbirine bağladım bak. Eli böğründe
Tamam.
olan adam <laughs> eve geliyor.
<laughs> Aynen. <laughs>
Karısı yemek yapmış.
Evde soda yok galiba hiç.
Evde soda yok hala <laughs> yapıyor böyle. Evde soda yok. Kadın yemek yapmış. Yemeği görüyor adam. Eli böğründe olan adam. Diyor ki öllüğün körü diyor. Yeter artık diyor. Sonra da diyor ki tatlıyı da görüyor. Sonra diyor ki otur Fatma tatlısı diyor. Kızıyor. <laughs> Teorim bu. Hikayem bu.
Mükemmel, mükemmel.
Bu olurken tabii şehir değiştiriyorlar. <laughs> Maraş'tan Ankara'ya, oradan Kocaeli. Nasıl ama?
Of of. Ağzına, ağzına sağlık. Çok iyi. Çok iyi.
Böyle bir hikaye yazdım.
Of.
Bu, bunların hiçbirini ben yemedim. Yersem yorumumu yaparım.
O yörelerden olup da bu yemekleri bize göndermek isteyen olur.
Vlog.
Gelin yöremizde deneyin diyen olur.
Ha, çok güzel olur ya.
Yani şöyle bir ha bir elliğin körü yerken şey yaparız.
Vlog çekeriz. Öllüğün.
Öllüğün.
Sen eli böğründeyle birbirine kattın.
<laughs> Evet evet. Değil mi? Bir Öllüğün körü sponsorluğunda bir şey podcast şöyle yani.
Sonra yabancılar e, çalıyor bizim yemekleri. Yunanlar çalabilir bunu.
Mesela Yunanlarla ilgili bir tespit.
Heh.
Hadi çal.
Heh.
Baklava ki, yani ne bileyim yogurt.
Heh.
Ha.
Kuy- kuyruğu sulu siki. Ay, kuyruğu sulu ki.
<laughs> Ne? Ne?
<laughs> Kuyruğu sulu ki.
<laughs> Ha öyle söyleyemez ki bunu. Nasıl söyleyecek? Hadi önlüğün körüyü çalın hadi.
Ha. Ha.
Hadi çal. Çalamaz.
Sakalas çarpanas belki. Hani uyduruyorum şu an ama çıkmaz yani, olamaz.
Olmaz.
Otur e, Maria tatlısı.
<laughs> Olmuyor, olmuyor.
Olmuyor ama yani.
Aynı etkiyi vermiyor.
Ermiyor. O yüzden bunları bence sahiplenelim. Reklamını yapalım. Türk yemeği olduğunu dünyaya tanıtalım.
Evet bunlar rakipsiz yemekler ya. Bunlardan devam edelim.
Bunlar, bunlara hikaye yazılır.
Ya yazdık zaten. <laughs> Hani
Bence çok güzel olur. Öyle arkadaşlar. Bitti sorularımız. Gemiş kadar olduk.
<laughs> ben kalkayım hadi.
Biz kalkalım.
Hadi biz kalkalım.
Israr etmeyelim. Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Biz kalkıyoruz. Siz abone olmayı unutmayın.
Eski bölümleri izleyin. Tazeleyin bilgileri.
Bir, aynen. Gönderiyoruz o kadar şey yapın.
Ha, aynen öyle. Teşekkürler. Kendine iyi bak.